Günaydın. Çıkıyor musun?
Günaydın. İşe gitmem lazım karıcığım. Sen dün uyandırma deyince sessizce hazırlandım ben de.
Hmm. Aferin. <laughs> Bugün diyorum acaba öğlen baş başa bir yemek mi yesek? Geleyim mi şirkete?
Biraz ara mı versen acaba? <laughs> Dün geldin ya. Bir daha gelirsen kontrol ediyorsun sanacaklar.
Hmm. Ediyorumdur belki. <laughs> Ne bileyim dün öyle çok tutturunca ben de yemekten sonra alırım belki hediyeni, öyle dönerim diye düşünmüştüm ama.
Harbi mi? Ama öyle kırmızı kalpli olmasına falan gerek yok. Ben onu dün öylesine attım. Sen içinden ne geçiyorsa onu al. Tamam?
Sonra da aslında olur diyorsun yani.
Almasan da olur diyorum. Sen zaten dün bana hediyelerin en büyüğünü verdin.
Allah Allah. Akşamdan sabaha değişen şey ne acaba?
Ya bak şimdi dün Sadık Bey'den izin aldım ya. Bir ton laf işiteceğim zaten ondan. O yüzden benim bugün çıkmama imkan yok. Dedem de zibilyon tane iş verdi. Ben akşam bayağı geç falan bile gelebilirim yani. Sen merak etme beni, tamam mı?
İyi peki tamam.
Ödül mamumu alabilir miyim? Görüşürüz.
Görüşürüz.
Nasıl olmuş? Ha.
Efendim?
Alo. Karıcığım ne yapıyorsun? Günün nasıl geçiyor?
İyi, şöyle bir şeyler karalıyordum. Hayırdır? Sesimi mi özledin yoksa sen? Hı?
O da var ama e, bir şey söyleyeceğim sana. Biz bugün mesaiye kalacağız da Sadık Bey'le. Biraz geç gelebilirim. Merak etme, tamam mı?
Anladım. Yanında mı peki Sadık Bey? O yüzden mi sesim böyle bir enteresan geliyor?
Aynen. Doğru tahmin.
Verir misin lütfen?
Ee, yani şu an çalışıyoruz Seyran. Ben seni daha sonra arayayım, olur mu?
Bir şey soracağım Ferit. Verir misin lütfen telefonu?
Ee, Sadık Bey, karıma mesaiye kalacağımı söyledim de bir sizinle konuşmak istedim.
Efendim?
Alo. Sadık Bey.
Buyurun Seyran Hanım, dinliyorum.
Ee, Ferit e, mesaiye kalacağınızı söyledi de... Yani o bilmez şimdi siz kaç kişi kalacaksınız? Yani yiyecek bir şeyler gönderteyim diyorum. Eğer sizin için de sorun olmazsa.
Estağfurullah, sorun olur mu ama siz zahmet buyurmayın. Yemeklerimizi anlaşmalı firmamız getirecek.
Anladım. Tamam. İyi çalışmalar o zaman. Of. Of.
Seyran Hanım, Ferit Bey göndermiş size. Vazoya koyup hemen getirdim.
Sağ ol Dicle.
Karıcığım, çok iş var. Gece geç geleceğim sanırım. Beni bekleme. Özür dilerim. Ferit.
Gir.
Seyran?
Abla? Ne ara geldin?
Ya Hattuçala geliyordu da Halisa'yla konuşacakları varmış. Babam hakkında artık ne konuşacaksa beni de öyle peşinden sürükledi işte.
Allah Allah. E niye aramadı?
Ne bileyim. Ferit'le baş başa planınız vardır. Şimdi ben gelirsem evde kalmak zorunda hissedersin diye aramadım.
Hmm. Var planı var. Bak planı bu.
Neredeymiş ki? Gelmedi mi hala?
Mesaideymiş. Yersen.
Ne mesaisi ya? Daha ikinci günden. Salak mı kandırıyor bu çocuk?
Abidin abiyle konuştu. Gece gece gizli gizli. Emlak memlak bir şeyler saçmaladı. Kesin o kızın ev işidir.
Ay yok artık. Seyran. Bunca şeyden sonra cesaret edemez bence artık.
Hı. Ben sana neye cesaret eder söyleyeyim mi abla? Şu an bana yalan söylüyor. Ve kesin şu an sevgilisinin yanında.
Ah ablacığım ya. Yapma. Halisa'yla konuşsan yine. Ha? Hattuçalı da yanında. Anlat. İşteyse de geri gelsin.
Of.
Hı?
Ferit arıyor.
Heh, bak, bak çocuk arıyor tamam mı? Günahını alma. Neredeymiş onu sor ama önce.
<clears throat> Efendim?
Karıcığım, aramadın.
Ne diyor?
Çiçekler gelmedi mi yoksa?
Geldi.
Beğenmedin mi?
O ses ne?
Ne oldu?
Ee, Sadık Bey'le kendime yemek almaya çıktım da kamyon geçti yanımdan. Ben seni arayacağım birazdan, tamam mı? Kapatıyorum şimdi.
Ne oldu?
Kapattı. Ay Allah'ım. Bana şirketteyim diyor. Arkadan korna sesleri falan geliyor ya. Kesin, kesin var ya o kızın yanına gitti şu an.
Of ne desem şimdi? Aa şey e, Abidin Bey evde değil ama onu arayıp sorsak.
Ya Abidin abi bilse de söylemez ki. Ama en azından onun yerini bilen biri işimize yarayabilir abla.
Ne yapacağım?
Latif Bey'in yanına gidiyorum, ona soracağım. Yani ona kesin söylemek zorunda kalmıştır Latif Bey nerede olduğunu.
E tamam ben de geliyorum.
Tabii tamam tamam sen burada kal. Ben önce bir emin olayım, ona göre hareket ederiz, tamam?
Tamam.
Ha, Latif Bey, ben de size bakınıyordum.
Buyurun Seyran Hanım. Bir sorun mu var? Bir yere mi gideceksiniz?
Ferit gelmedi hala. Mesaideymiş güya ama.
Şirkete mi gideceksiniz? Bir araba ayarlayayım size.
Yok, şirkette değil Ferit. Bence bir tek Abidin Bey biliyordur onun nerede olduğunu.
Abidin bugün izin aldı benden. Arkadaşlarıyla plan yapmışlar. Şehir dışına kamp yapacaklarmış.
Kamp yapacaklarmış.
Ferit de orada olabilir mi peki?
E öyleyse niye saklasın ki? Söylerdi.
Latif Bey bakın. Ya Ferit bana yalan söylüyor ya da Abidin Bey size yalan söylemiş. Yerini biliyorsanız lütfen söyleyin bana.
Böyle sinirliyken öğrenmeyin. Boş verin. Gelince konuşursunuz.
Konuşmaktan anlamıyor işte Ferit. Latif Bey siz de biliyorsunuz bunu. Lütfen. Bakın benim evliliğime sahip çıkmam lazım. Gidip onu görmem lazım kendi gözlerimle. Söz onu alıp buraya getireceğim.
Sürpriz. Ferit Korhan karısına sürpriz yapmak istedi mi yapar. Kimse engel olamaz ona. Canım karım. Hoş geldin. Seyran? İyi misin? Bak sakın Latif Bey'e kızma ha. Sana sürpriz yapmam için o yardım etti bana. Yani sen onun yanına gitmeseydin o zaten gelecekti senin yanına beni ispiyonlamaya.
Abidin abi, ablam. Onlar da bu işin içinde mi?
Abi öyle çık bir dolaş dedim. Dönmüştür belki. Ama ablanın hiçbir şeyden haberi yok. Onun doğasında seni gazlamak var diye düşünmüştüm ki yanılmamışım.
Ferit senin sürprizine başlarım bak. Aklım çıktı bütün gün ya. Pislik. Ya sen bana ne yaptığının farkında mısın sabahtan beri Ferit?
Seyran, tamam.
Aptalsın ya pislik.
Özür dilerim gerçekten.
Ferit bırak beni ya.
Tamam, bırakmayacağım. Bırakmayacağım Seyran. Özür dilerim Seyran. Ben sen mutlu ol diye yaptım hepsini. Gerçekten.
Özür dilerim. Seyran. Acaba diyorum sen de artık beni sevdiğini söylesen mi? Hadi git giy bunu.
Ferit benim ondan kopamadığımdan emin oldu ya. Yine sana yönelecek. Ve sen ona tam bir teslimiyet gösterene kadar asla vazgeçmeyecek. Benim yaşadığım her şeyi sen de yaşayacaksın Seyran. Bana yaşattığı her şeyi sana da yaşatacak. Bütün hücrelerine kadar.
Ferit dur.
Onun olduğundan emin olduğunda da bingo.
Hayır. Ferit dur diyorum.
Ferit her zaman yaptığı gibi başkasına gidecek.
Ne oldu Seyran? Yanlış bir şey mi yaptım?
Ben Ferit.
Evet, seni dinliyorum.
Acıktım.
Ne?
Ne ne Ferit işte acıktım ya. Sabahtan beri neredesin ne yapıyorsun diye doğru düzgün su bile içmedim.
Canım karım benim. Kıyamam ben sana. İç suyunu. Seyran. Ama diyorum ki acaba yemeği sonra mı yesek? Bu büyülü anı hiç bozmasak mı? Ne diyorsun?
Şaka yapmıyorum Ferit gerçekten. Çok acıktım bak kusacağım hatta galiba açlıktan. Hadi yiyelim bak masada hazır.
Ah Seyran'a. Peki madem. Önce yemek yiyelim. Ne kadar acıkmışsın böyle.
Hı hı.
Hı hı.
Ablam merak etmiş tabii haliyle.
Okey. İyi olduğunu söyle. Sonra kapat telefonu. Yemekten sonra tadımızı kaçırmasın.
Ya merak etmeyin artık. Onlar gayet iyilerdir şu an.
Hah. Oh çok şükür. Ee, Seyran mesaj attı, iyilermiş.
Dedim ben size yani. Tamam Ferit'e güvenmiyorsunuz anlıyorum da. En azından bana güvenin biraz. Yani Seyran Hanım'ın gittiği taksiyi bile önceden ayarladık.
Size güvenebilir miyim gerçekten?
Tabii ki. Her konuda.
Peki, diyelim Ferit Seyran'a bir hata yaptı. Ve siz de bunu gördünüz. Bana gelip söyler miydiniz?
Siz peki? Yani Seyran Hanım Ferit'le ilgili bir plan yapsa benimle paylaşır mıydınız, söyler miydiniz?
<laughs> O başka canım. Seyran benim kardeşim, benim her şeyim.
Ferit de benim kardeşim gibi. Hem benim bu hayatta ondan başka kimsem de yok. Öyle düşünün.
Her şeyi söyleyin. Ama kimsem yok demeyin, olur mu? Ben varım.
Suna Hanım, yani Suna, artık sizi bir kenara bırakıp biz olalım mı? Sana söz veriyorum. Yani her zaman her şeyi anlatamasam da senin ve Seyran'ın mutluluğu için elimden gelen her şeyi yapacağım. Söz.
Benim mutlu olmam için yanımda olmanız, <laughs> yanımda olman yeterli.
Benim tatlımı da yiyebilirsin bak şurada.
Sağ ol. Belki birazdan.
Belki sonra. E tabii. Bir beş dakika daha filan kazanmış olursun muhtemelen.
Ne oluyor Ferit? Hı? Ne diyorsun yine?
Ne yapmaya çalıştığını görüyorum Seyran. Anlamıyorum ama. Sebep ne? Neden hala benden kaçmak için böyle saçma sapan bahaneler buluyorsun?
Bir sebebi falan yok. Hazır değilim sadece.
Hazır değilsin. Ne zaman hazır olacaksın Seyran?
Ne yapabilirim ben daha? İstediğin her şey olmuyor mu Seyran? Hayatımda bir tek sen varsın. Çabalıyorum da. Yetmeyen ne?
Yani bir şeyler, bir şeyler doğru gelmiyor bana. Burası, bu yer, bunca hazırlık. Sürpriz yapmaya çalışmışsın ama... Ama gerçek değil bunlar. Yapay hepsi. İçten değil. Sen de şu an içten gelmiyorsun bana.
Ben de içten gelmiyorum sana. Gerçek de gelmiyorumdur belki. Hatta yalan söylüyorumdur. <laughs> Sırf seninle beraber olabilmek için sana böyle tuzaklar kuruyorumdur belki, değil mi Seyran?
İşte ben de tam olarak bundan bahsediyorum Ferit. Yani işler kafandaki gibi gitmeyince hemen hemen çirkinleşiyorsun. Yüzün bir de, de- değişiyor, hırçınlaşıyorsun.
Korkutuyor muyum seni? Tiksiniyor musun benden? Ne yapıyorum ya ben? Ne yaptım da senin gözünde çirkin oldum, hırçın oldum birden? Gerçekten merak ediyorum. Söyle.
Ferit yeter.
Sana yeter. Kendine gel artık. Oyun mu oynuyorsun ya sen benimle? Dalga mı geçiyorsun Seyran? Ne istiyorsun ya sen benden?
O sesini bir ayarla ilk önce benimle konuşurken.
Tabii. Seyran Hanım'ın her istediği anında olacak. Ama ben onunla konuşurken sesimi ayarlayacağım, öyle mi?
Ferit sen şu anda konuşmuyorsun, bağırıyorsun.
Bağırtma o zaman beni ya. Beni bu hale sen getirdin Seyran. Ne istiyorsun ya? Bak bir etrafına. Senin için yaptım hepsini. Sen mutlu ol diye yaptım. Bizim için yaptım Seyran. Seyran, bize bir şans ver artık. Lütfen.
Benim için değil bunlar Ferit. Bizim için de değil. Kendin için. Çok güzel bir sürpriz olacağını falan mı düşündün sen bunu? Ya ben buraya seni başka bir kadınla yakalayacağımı düşünerek geldim. Ağladım ben takside Ferit. Biz bu değiliz. Henüz bu noktaya gelmedik biz.
Bak Seyran, hata yapıyor olabilirim şu an. Hayalindeki sürprizi gerçekleştirememiş olabilirim. Çabalıyorum ama. Görmüyor musun? Bunların senin için hiçbir anlamı yok mu?
Var. Var tabii ki, olmaz olur mu?
Neden geri duruyorsun o zaman benden? Neden kaçıyorsun Seyran? Ha? İlişkimizin ilerleyebilmesi için senin de bir şey yapman gerekmez mi?
Yine aynı şeyi yapıyorsun işte Ferit. Sırf bu gece senin istediğin gibi gitmedi diye ben kötü oldum değil mi? Buna inanıyorsun ve beni de inandırmaya çalışıyorsun.
İnanıyorum Seyran. Çünkü gerçek bu. Ayrıca ben ekstradan bir şey yapmıyorum. İletişim kurmaya çalışıyorum sadece seninle. Ama o kadar kapalısın ki sen. Hepsi boş. Yaptığım her şey boş. Ne yapacağım ya ben senin için? Neyse ya. Gitmek istiyorum ben.
Olur. Nasıl istersen.
Ben istemedim. Sen istedin.
Ben istemedim, sen karar verdin.